Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. El-icma'u, icma konusundayız. Tarifuhu, tarifi. El-icma'u lugaten. İcma kelimesi lugavi olarak el-azmu vel ittifak anlamına gelir. El-azm, azmetme, gayret etme, ittifak, yine ittifak etme, bir karar üzerinde aynı görüşü beyan etme anlamında. Vastılahen, ıstılahta ise ittifaku muctehidi hâzihil ümmeti. Bu ümmetin müçtehitlerinin ittifak etmesidir. Ba'den Nebiyi sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra. Çünkü o hayattayken hüccet kitap ve sünnettir. Peki hangi iş üzerine icma edip ittifak etmeleridir? Ala hukmin şer'iyyin, şer'i bir hüküm üzerine. Yani hüküm gayri şer'i olursa, yani şer'i hükümlerin dışında başka hükümler olursa ona ıstılahen icma denmez. Feharaca bi kavline ittifak. İttifak sözümüz de tanım dışı kalır. Neler? Vücudu hilafin. Bir hilafın varlığı, velev min vahidin, tek bir sahabiden bile olsa ya da tek bir müçtehitten bile olsa, eğer kalan ümmetin müçtehitlerinin icmasına aykırı bir tavır, görüş, beyan ortaya konulursa bu ittifak olmaktan çıkar. فَلَا يَنْعَقِدُ, bu durumda gerçekleşmez ma'ahu, bu hilaf ile beraber el icma'u, icmadan söz edilmez, icma gerçekleşmez. Demek ki bütün alimlerin aynı görüş etrafında toplanmaları şarttır icma için. Ve haraca bi kavline müçtehidi dedik. Bu ümmetin müçtehitlerinin ittifak etmesi dedik. Bundan dolayı el avamu vel mukallidun, avam ve mukallid kimseler tanım dışında kalırlar. Çünkü bunların bir görüş etrafında birleşmeleri icma ifade etmez. Avam kimseler veya taklit edenlerin görüş birliğine varması icma ifade etmez. فَلَا يُعْتَبَرُ وِفَاقُهُمْ. Dolayısıyla muteber olmaz onların muvaffakiyetleri. وَلَا خِلَافُهُمْ veya ihtilaf etmeleri ümmet namına bir delil, bir yol göstericilik teşkil etmez. وَخَرَجَ بِقَوْلِنَا هَذِهِ الْاُمَّةِ. Bu ümmet müçtehitleri demiştik. Bu ümmet deyince tanım dışına çıktı. İcma'u gayriha, bu ümmetin gayrısının icmaı tanım dışında kaldı. Fele yu'tebar. Dolayısıyla İslam ümmeti müçtehitlerinin dışındaki başka din mensuplarının, inanç mensuplarının alimleri bir konu üzerinde görüş birliğine varsalar buna icma denmez. Ve haraca bi kavlina ba'den nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Resulullah aleyhisselam'dan sonra İslam alimlerinin, ümmet alimlerinin, müçtehitlerinin ittifakı dedik. Peygamber aleyhisselam'dan sonra deyince şu hususlar tanım dışında kalacak. İttifakuhum, Ümmetin müçtehitlerinin ittifakını düşünün. Fi ahdin nebi sallallahu aleyhi ve sellem zamanında yaşayan sahabelerden içtihat mertebesinde olanlar diyelim. Bunların bir konu hakkında şer'i bir hüküm dahi olsa bu konuda görüş birliğine varmaları فَلَا يُعْتَبَرُ icma'en, icma olarak itibar edilmez. Min haythu kevnihi, oluşundan dolayı delilen, bizzat aleyhisselamın kendisi delil olduğundan dolayı onların bir araya gelmeleri icma ifade etmez. Neden? Min haythu öyle ki min haythu kevnihi delilen, aleyhisselamın kendisi bizzat delildir. Liyenne delile hasale bi sünnetin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Zira böyle bir durumda delil sünnet ile sabit hasıl olmuştur. Min kavlin ev fi'lin ev takririn, bir şekilde ya Peygamber aleyhisselamın sözü ya fiili ya da onayla hasıl olmuştur. Velizalike, işte bundan dolayı izâ kâle sahabiyyu, bir sahabi dese ki kunne nef'alu, biz şöyle yapardık. Ev kânu yef'alûne keze, veya şöyle yapıyorlardı ale ahdin nebi, Resulullah aleyhisselam zamanında gibi ifadeler kullanacak olsa sahabiler, her ne kadar kendi yaptıkları bir durum aktarılacak olsa da kâne merfu'an hukmen, bu ifadeler hükmen merfu adını alırlar. Ne demek hükmen merfu? Hadis usulünde bir konu olduğu üzere doğrudan Resulullah Aleyhisselam'a izafe edilmeyen, değil mi? Doğrudan Resulullah Aleyhisselam'a izafe edilmeyen, aynı şekilde doğrudan sahabeye, tabiine veya ondan sonra gelenlere de izafe edilmesi aklen şer'en mümkün olmayan rivayetlerdir. Bunlar sadece ne gibi olabilir? Örnek üzerinden konuşacak olursak sahabenin umirna, nuhine kavilleri vardı ya. Burada doğrudan Resulullah bizi nehyederdi, Resulullah bizi emrederdi değil de biz emrolunurduk, biz nehyolunurduk ifadesi daha çok hangisine yakındır? Bu rivayetin Resulullah'a izafe edilmesine mi yoksa sahabeye izafesine mi? Tabii ki sünnete izafe edilmesi daha layıktır. Bundan dolayı her ne kadar hakikatte merfu olmasa da doğrudan yani Resulullah'a izafe edilmiyor olsalar da işin ucu doğrudan orayla irtibatlı olduğu için nedir bu? Hükmen Resulullah Aleyhisselam'a izafe edilen merfu bir rivayettir denir. İşte bundan dolayı bu anlayış ya da hadis usulündeki bu tanımda işte buradan kaynaklanır. Bundan dolayı diyor ki hani sahabiler Resulullah Aleyhisselam'ın zamanında bir konu üzerinde birleşseler dahi buna icma denmez. Çünkü o dönemde Resulullah'ın yaşamasıyla birlikte esas delil yine sünnet olacaktır. Bundan dolayıdır ki diyor sahabe dese ki biz şöyle yapardık, Resulullah zamanında sahabiler böyle yapardı şer'i bir hükümle ilgili olarak. Bu neyi ifade eder diyor? Sahabenin bir fiili kavlinden ziyade Resulullah'ın sünnetiyle sabit olan bir olguyu ifade eder. Bundan dolayı buna merfu hükmen adı verilirdi.
Doğrudan değil de dolaylı olarak peygambere izafe edilen rivayetler adı verilirdi. La naklen lil icma'i ve bu tür ifadeler icmanın nakli anlamına gelmezdi. Sahabe radıyallahu anhumdan işte bu konuda bir icma nakledilmiş diye bir tabir göremezsin diyor. Böyle denmez buna. Buna en fazla merfu hükmen denir. Yani hükmen merfu rivayet denilir bundan dolayı. Çünkü Allah Resulü aleyhisselam hayattadır. Ve haraca bi kavlina ala hukmin şer'iyyin dedik. Şer'i bir hüküm üzerinde müçtehitlerin iştigali gerekir, ittifakı gerekir. Biz böyle deyince tanım dışında kalır ittifakuhum. Onların şu ittifakı ala hukmin akliyin. Mesela onlar akli bir hükümde ittifak etseler, ev adiyin ya da adeti, gelenek, geleneklerle alakalı bir hükümde ittifak etseler, fele medhale lehu huna, burada bunun bir tesiri olmaz. Herhangi bir akli çıkarım üzerinde bütün müçtehitler iyidir dedi, aklen böyle olması gerekiyor diye bir hükümde bulundular. Ya da gelenek, örf, adet üzerinden bir hükmün sabitliği hakkında bir araya geldiler. Evet, örfen biz toplumumuzda şöyle uygun görürüz diye diyelim müçtehitler geldi bu konuda icma ettiler. Gelenek olarak İslam'a aykırı olmadığı sürece şu uygulanır ya da uygulanmalı. Doğrudur, bizim örfümüzde, töremizde bu vardır dese ümmeti bağlayan bir icma olur mu? Olmaz. Çünkü bu şer'i bir hüküm değildir ki. Geleneksel bir hüküm olur. İzil bahtu fil icma'i, çünkü icmada söz konusu olan kedelil minel edille kedelil min edilleti şer'i, tıpkı şer'i delillerden bir delil gibi icmada söz konusu olan husus şer'i hükümdür. Şer'i delilin konusu şer'i hüküm olmalı. Bunlar öyle değil. Vel icma'u hüccetun. <clears throat> Peki icmanın hüccet oluşuna gelirsek eğer, alimler diyelim, ümmet alimleri bir konu üzerinde icma ettiler. Bizi bağlar mı, bağlamaz mı? Önemi nedir yani? Vel icma'u hüccetun. Diyoruz ki icma hüccettir li edilleti minha. Konuya dair delillerimiz var. Bu delillerden bazıları şunlardır. Bir, kavluhu Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kezalike cealnakum ummeten vasaten. İşte böylece sizi vasat, adil bir ümmet kıldık. Litekunu olun diye şuhadâ alennâs. İnsanlar hakkında şahitler olun diye sizi vasat, adil, dengeli bir ümmet kıldık. Fekavluhu şuhadâ alennâs. Rabbimizin şu kavli, insanlar üzerinde şahit olma, tanıklık etme. Yeşmelu şehadete ala a'malihim. İnsanların amelleri üzerinde tanıklığa da şamildir. Ve ala ahkami a'malihim. İnsanların amellerine bir hüküm vermeye de şamildir.
Yani şahitlik etmek hem bir zat hakkında hem de zatın işlediği ameller, fiiller hakkında bir hükme varmaktır diyor. Ve şehidu, şahitlik yapanın ise kavluhu makbulun, sözü makbul olduğuna göre ve İslam ümmeti de madem ki adil, adaletli, orta yollu bir ümmettir, diğer ümmetler hakkında şahitlikte bulunacaktır. Bu derece sözü muteber bir ümmet. O zaman bu ümmetin müçtehitleri bir araya gelip şer'i bir hükümde birleştiğinde de sözlerinin ne olması? Muteber olması bu ayetin gereğidir. Değil mi? Çünkü şahidin sözü makbuldür. Ümmette eğer şahit bir ümmetse diğer ümmetler konusunda da insanlar hakkında şahitlik edecek bir mertebeye erişmişse Allah katında kendi şer'i işlerinde de onların şahitlikleri geçerlidir. İstidlalimiz bu şekilde. İkinci olarak kavlu Teala. Fe in tenaza'tum fi şey'in. Eğer bir şeyde çekişir, ayrılığa, ihtilafa düşerseniz ferudduhu ilallahi ve rasul. Onu Allah'a ve Resulüne havale edin. Bunun mefhumu muhalefeti neyi gerektirir? Eğer ayrılığa düşerseniz Allah'a ve Resulüne o meseleyi götürün. Peki ayrılığa düşmez, ittifak ederseniz ne yapın? O hükmü uygulayın. Bu da ne demek olur? İcmanın delil teşkil ettiği anlamına gelir. Demek ki ihtilaf etmeyip ittifak ettiğiniz hususlarda özellikle müçtehitleriniz bir işte ittifak ediyorsa bunun tekrar Allah ve Resulüne götürülmesine gerek yok. Demek ki icma hüccettir. Ayetin mefhum muhalefeti bunu gerektiriyor. Delle ala, Rabbimizin bu kavli delalet etti ki ennema ittefaku aleyhi hakkun. O zaman ümmetin üzerinde ittifak ettiği işler haktır. Üçüncüsü kavluhu sallallahu aleyhi ve sellemin la tectemi'u ümmeti ala dalaletin hadisidir. Ümmetim dalalet üzerinde icma etmez. Bunun da yine mefhum muhalefeti neyi gerektiriyor? Üzerinde icma ettiği hususların dalaletten olmayıp hak olmasını gerektiriyor. Bir diğeri ennekul, şöyle diyebiliriz. İcmaul ümmeti ale şey ale şeyin. Ümmetin bir şey üzerindeki icması imma en yekunu hakkan, ya hak olur ve imma en yekunu batilen ve imma en yekune batilen, ya da batıl olur. Fe in kâne hakkan, eğer hak bir şeyse fehuve hüccetun, o zaman hüccet olur. Ve in kâne batilen, eğer batıl olsa fe keyfe yecuzu, nasıl caiz olabilir ki en teçtemi'a hâzihil ummetu, bu ümmet toplansın, elleti, o ümmet ki hiye ekramul ümmem, ümmetlerin en hayırlısıdır alallahi, Allah katında. Allah katında en hayırlı ümmet olan bu ümmetin icması nasıl olur da batıl üzerinde gerçekleşebilir diyoruz.
Munzu ahdine, o ekrem olan ümmet ki, yani ümmetlerin en hayırlısı olan İslam ümmeti ki, munzu ahdi nebiyine sallallahu aleyhi ve sellem'den başlayarak ila kıyami saati, kıyamete dek varlığını sürdürecek olan bu ümmet. Ala emrin batilin, nasıl olur da batıl bir emir iş üzerine, la yarda bihillahu, Allah'ın razı olmadığı bir iş üzerinde icma ederler. Hâzâ min ekberil muhali, bu en büyük imkansızlıktır. Olacak iş değildir. Bu da akli bir çıkarım olarak hüccetin delil oluşu noktasında getirilen bir delil. Sonra envaul icma'i, icmanın nevileri ve kısımları vardır. El icma'u nev'ani. İcma ikiye ayrılır. Kat'iyyin, kat'iyyun ve zanniyyun. Kat'i ve zanni olmak üzere icma ikiye ayrılır. Birincisi, fel kat'iyyu, kat'i icma nedir? Ma yu'lemu vuku'uhu minel ümmeti. Ümmetin, ümmetten diyor bu icmanın vaki olduğu bilinmektedir. Ma o şey ki yu'lemu bilinmektedir. Vuku'uhu, böyle bir icma var. Minel ümmeti, ümmet tarafından ortaya konulmuş. Bu nasıl biliniyor? Bir zarurati, zorunlu olarak biliniyor. Yani hemen hemen herkesin ümmet bu konuda icma etmiştir şeklinde bildiği hususlar kat'idir. Kel icma'i ala vücubi salavatil hamsi. Beş vakit namazın vacip oluşunda ümmetin icma ettiği gibi. Ve tahrimi zina. Zinanın haramlığında ümmetin icma ettiği gibi. Ve hâzâ nev'u. Bu nevi var ya, la ahade yunkiru thubutehu. Hiç kimse bunun sabitliğini inkar etmemiş. Ve la kevnehu hücceten. Böyle bir icmanın hüccet oluşu noktasında da buna karşı çıkan olmamış. Ve yekfuru muhalifuhu. Böyle bir icmayı inkar eden kafir olur. İzâ kâne mimmen lâ yeceheluhu. Hani böyle bir icmanın cahili değilse eğer, bu konudaki tabi cehaleti muteber olacak kimseler de ne gibi? İşte İslam'a yeni girmiş, ilimden nasibini almamış, öğrenme imkanı bulamamış gibi kimseler düşünün. İslam ümmeti içerisinde yaşayıp da İslami ahkamların icra edildiği yerde de hani ben böyle şeylerden haberim yoktu demek kişiyi kurtarmaz. İzâ kâne mimmen, eğer şu kimselerden olursa, la yeceheluhu, bu icmayı bilmemesi layık olan cahili olacak kimselerden olduğu umulanlar haricinde böyle biri değilse o zaman buna muhalefet eden kafir olur. Çünkü bilinmesi dinde zorunlu bir meseledir. Ve zanniyyu, zanni olan icmaya gelince ma o şey ki la yu'lemu, bu icma bilinmez illa ancak neyle bilinir? Bir tetebbu'i, araştırmayla, vel istikrai, yine araştırma, inceleme, tüme varım yöntemiyle. Yani küçük deliller ve cüzler incelenir. Bir mesele hakkında bir bütüne, bir e, kamil bir kanaate sahip olunmak suretiyle. Sonradan anlaşılır ki efendim derler bu konuda meğer icma varmış.
Alimlerin kitapları incelenir, mezheplerden başlanır. Sonra bütün bunlar bir araya getirilip bakılır ki bu konuda ümmet icma etmiş denilir. وَقَدْ اِخْتَلَفَ الْعُلَمَاءُ فِي اِمْكَانِ ثُبُوتِهِ. Ancak diyor وَقَدْ اِخْتَلَفَ الْعُلَمَاءُ alimler neyi de ihtilaf etmiş? فِي اِمْكَانِ ثُبُوتِهِ. Böyle bir icma var mıdır, sabit olabilir mi diye ihtilaf etmiştir. وَاَرْجَحُ الْاَقْوَالِ فِي ذَٰلِكَ. Bu konuda en racih olan görüş Ra'yü Şeyhülislam İbn Teymiye. Şeyhülislam İbn Teymiye'nin görüşüdür. Haythu kâle fi el akidetil vasıtiyye. Zira o Akidetül Vasıtiye adlı eserinde şöyle demiş. Vel icma'u lezî yandabitu mâ kâne aleyhi selefu salih. Vel icma'u lezî yandabitu. Tespit edilebilen, dapt-u rapt altına alınan, kontrol edilebilen. Anlaşıldı mı? İcma ma öyle bir icmadır ki kâne aleyhi selefu salih. Selef salihin üzerinde olduğu işlerdeki icmadır diyor. İz ba'dehum. Çünkü onlardan sonra kethural ihtilaf, ihtilaflar çoğaldı. Ve enteşarat el umme, ümmet farklı yerlere dağıldı. Hem bu ihtilaflar icmaya mani, hem de ümmetin alimlerinin çeşitli beldelere dağılmış olması onların bir konu hakkındaki görüşlerinin birbirine muvafık ya da muhalif olduğunu tespit etmekte zorluk çıkarır şeklinde ne yapmış? Gerekçeleri sıralamıştır. Ve alem bil ki ennel ummete la yumkinu en teçtemi'a ala hilafi delilin sahihin sarihin gayri mensuhin. Ve alem bil ki ennel ummete, İslam ümmeti la yumkin mümkün değil en tectemi'a en tecma'a icma etmeleri mümkün değildir ala hilafi delilin sahihin. Sahih bir delil hilafına, sarih bir delilin gayri mensuhin nesh edilmemişse böyle bir delilin hilafına bir araya gelmez. Fe inneha la teçtemi'u illa ala hakkin. Zira bu ümmet ancak hak üzere birleşir. Ve izâ ra'eyte icma'an. Sen bir icma gördüğün zaman tezunnuhu muhalifen lizâlike. Olur da efendim bu icma şer'i naslara ve delillere muhalif gibi görünüyor dediğin bir icma ile karşılaşırsan fenzur. İyi bak, iyi düşün. Fe imma en yekûne delilu gayru fe imma en yekûne delilu gayra sahihin. Ya senin muhalif görmüş olduğun o delil nedir? Sahih değildir. Ev gayra sarihin ya da açık net anlaşılır senin kendisine hamlettiğin hükme varır bir delil değildir. Ev mensuhan ya da mensuhtur, haberin yoktur. Ev fil meseleti hilafun ya da o meselede bir ihtilaf vardır. Lem ta'lemhu, senin bundan haberin yoktur. Yani icma diye bir şey nakledilirse bilin ki Allah'ın izniyle o konuda bir hak ifade eder. Şurutul icma. İcmanın şartları neler peki?
Lil icma'i şurutun. İcmanın bazı şartları var. Minha bazıları şunlar. En yethbute bi tariqin sahihin. İcma dediğimiz şey sahih bir yöntemle sabit olmalı. Bi en yekune imme meşhuran. Şöyle olmakla ya meşhur olur o beynel ulemai, ya alimler arasında meşhur olur. Ev nakiluhu thikatun, ya da o icmayı nakleden güvenilir bir kimsedir. Vasi'ul ittilai, muttali oluşu, bilgisi geniş bir adamdır. Birincisi bu. İcma bize geldiğinde sahih bir yolla gelmeli. Bu sahih yol nasıl? Ya çok meşhurdur, dilden dile dolaşır, günümüze gelir, ya da sözü muteber, son derece bilgili alim kişilerden nakledilir. Denir ki bu konuda icma var. O zaman bizim adımıza icma sabit olur. Bir diğeri en la yesbikahu hilafun mustakirrun. Süre gelen bir hilaf öncesinde olmamalı. En la yesbikahu icmayı geçmeyecek. Yani icmadan önce hilafun mustakirrun, mustakir, karar kılan, hali hazırda mevcut bir ihtilaf öncesinde olmamalı. Fe in sebekahu zâlike, eğer icma dediğimiz olgunun öncesinde bir ihtilaf varsa fele icma, icmadan söz edilmez. Liyennel akvale, çünkü her ne kadar ihtilaf edilmiş olsa da öncesinde sonradan işte ümmet alimleri velhasılı işin neticesinde aynı görüşe varıldı deseler de liyennel akvale, çünkü sözler, o özellikle hilaf anındaki o sözler ve görüşler la tebtulu bi mevti kailiha, o sözü ortaya atanların ölümüyle batıl olmaz. O sözler hala o mevcut olan icma görünen söze veya hükme hala muhalefet etmektedir. O yüzden. Fel icma'u la yerfa'u el khila fel icma'u, dolayısıyla icma, o icmayı la yerfa'ul hilafu sabiku. Affen. La yerfa'ul hilafe sabika. İcma önceki sabit olan ihtilafı ortadan kaldırmaz. Ve innema yemna'u min hudusi hilafin. İcma ancak şurada önemli bir rol oynar. İcma hasıl olduktan sonra meydana gelecek hilafa manidir. Öncesinde ihtilafı kabul etmez icma. Öncesinde hilaf olunan bir meselede ittifak etme icma olarak sonrasını adlandırmaz. Ama bir konuda icma edilmişse de artık o icmadan sonra ortaya çıkan hilaflar, muhalefetler de icmaya zarar vermez. Hâzâ huvel kavlu râcih li kuvveti ma'khâzihi. Li kuvveti ma'khâzihi, yani delili edinildiği nokta itibariyle racih olan görüşlerin en sağlam olanı, tercih edilen görüşlerin en racih olanı budur. Vakile, bir görüşe göre de denmiş ki la yuştaratu zâlike, böyle bir şey şart değil. Feyesihu en yen'akide fil asri thani ala ahadil akvali sabika.
İcmadan önce ihtilaf olmaması gerekir denilmişti ya. Bazıları demiş ki böyle bir şart yok. Feyesihu dolayısıyla sahihtir demiş. En yenakide gerçekleşebilir. Fil asri thani sonraki asırda ala ahadil akvali es-sabikati önceki o ihtilaf edilen iki görüşten biri hakkında ikinci bir asırda ne yapılabilir? İcma olunabilir demiş. Ve yekunu hücceten ala men ba'dehu. Olur ama böylece o ikinci asırdakilerden sonrakiler adına, yani icma dediğimiz şey vuku bulmuştur artık tercih edilen bu görüşe göre sonrakiler için hüccettir. Öncekiler için tabii ki hüccet olmaz denilmiş. Ve la yuştaratu ala ra'yil cumhuri. Ayrıca ve la yuştarat şart koşulmamıştır. Ala ra'yil cumhuri inqiradu asril mucmi'ine. Şöyle de bir mesele var. İnkiradul asr meselesi. Diyelim bir dönem içerisinde beş on tane müçtehit bir karara varmışlar. O asır sona ermeden evvel aradan biri muhalefet ederse asır sona ermediği için icma batıl olur mu? Yoksa müçtehitler bir kere icma ettiler, daha hiçbir şey onu ne yapamaz, o icmayı bozamaz şeklinde bir görüş mü ortaya atalım diye ne yapmışlar? Alimler ihtilaf etmişler. Bazıları demiş ki o zaman şöyle bir süre tanıyalım. O asırdaki müçtehitlerin döneminin sona ermesini, o asrın sona ermesini bekleyelim. Eğer bir hilaf ortaya çıkmıyorsa ondan sonra denilsin ki bu bir icmadır denilsin. Buna inkiradul asır denmişler. Yani asrın sona ermesinin şartlılığı, şart oluşu. Ve yekunu hücceten alemen ba'deh dedik. Ve la yuştaratu ala ra'yil cumhuri. Cumhurun görüşü üzerinde şart koşulmaz inkiradu asril mucmi'ine. İcma edenlerin asrının sona ermiş olması beklenmez. Feyenakidul icma'u min ehlihi bi mucerredi ittifakihim. Dolayısıyla feyenakidul icma. İcma hemen gerçekleşir min ehlihi, ehli tarafından ortaya atılan müştehitler tarafından. Ne ile? Bi mucerredi ittifakihim. Onlar ittifak eder etmez icma hasıldır. Bitmiştir artık. Bekleyelim hele bu asırda başka bir müştehit çıkıp buna muhalefet edecek mi? Ya da o icmada bulunan alimlerden biri sonradan görüş değiştirecek mi gibi bu beklenmez diyormuş. E, Cumhur ulemaya göre böyledir. وَلَا يَجُوزُ لَهُمْ وَلَا لِغَيْرِهِمْ مُخَالَفَةُ بَعْدِ. Bundan sonra meydana gelecek bir muhalefet ister onlardan ister başkalarından olsun ne olmaz? Caiz olmaz. Bunu sonlandıramaz. Yani bu icma hasıl olmuştur artık. لِأَنَّ الْاَدِلَّةَ عَلَى اَنَّ الْاِجْمَاعَ حُجَّةٌ. Çünkü deliller şunun üzeredir. Ala ennel icma'a hüccetun. İcma hüccettir. Leyse fiha iştiratu inqiradil asri. Onda inqiradul asr yani bu asrın sona ermesini bekleyelim gibi bir şart koşulmamıştır.
وَلِأَنَّ الْاِجْمَاعَ Ayrıca icma dediğimiz şey hasale saate ittifakihim. Onların ittifak ettiği anda hasıl olmuştur. فَمَلَّذِي يَرْفَعُهُ Onlar bir şeyde ittifak, ittifak ettikten sonra فَمَلَّذِي يَرْفَعُهُ Bu icmayı artık kim ortadan kaldıracaktır? Denilmiş. وَاِذَا قَالَ بَعْضُ الْمُجْتَهِدِينَ قَوْلًا اَوْ فَعَلَ فِعْلًا. Sonra ayrı bir konu geliyor, diyor ki وَاِذَا قَالَ بَعْضُ الْمُجْتَهِدِينَ قَوْلًا اَوْ فَعَلَ فِعْلًا. Eğer bazı müçtehitler bir görüş ortaya atarlarsa ev faale fi'len ya da bir fiilde bir amelde bulunurlarsa ve iştehere zâlike beyne ehlil içtihadi müçtehitler arasında da meşhur bir seviyeye yükselirse, yani herkes tarafından biliniyor ki bazı müçtehitler böyle demiş, falanca alimler bu konuda şöyle amel etmiş denilse, diğer müçtehitlerin tamamının bundan haberdar olacağı kadar meşhur bir olay haline gelmişse وَلَمْ يُنْكِرُوهُ مَعَ قُدْرَتِهِمْ O dinleyenlerin veya gören müçtehitlerin de alel inkari bu duruma karşı çıkmaya kudretleri olduğu halde eğer onlar bunu inkar edip karşı çıkmamışlarsa fakile bir görüşe göre denilmiş ki yekunu icma'an bu da bir icma olur. Tabi buna nasıl bir icma adı vermişler? Sukuti icma demişler. Bazı müçtehitler amel etmiş veya bir fiil işlemiş, bir görüş ortaya atmışlar. Diğerleri de aslında karşı çıkma durumları ve imkanları vardı fakat susmuşlar. Hani sukut ikrardandır diye ne yapmışlar? Bunlara da e, sukuti, sukuti icma demişler alimler. Diğerlerinin susmasıyla onlara muvaffakat ettiği anlamında bu adı vermişler. Bir görüşe göre demişler bu da icmadır. Vakile bir görüşe göre denilmiş yekunu hücceten la icma'an. Arkadaşlar bu hüccet delil olabilir ama icma olmasın demişler bazıları da. Vakile bir görüşe denilmiş ki leyse bi icma'in ve la hüccetin. Ben buna ne icma derim ne de hüccet derim. Vakile bir görüşe göre de in inqaradu qablel inkari fehuve icma'un. Eğer in inqaradu o asırdakiler göçüp giderse, bu asır sona ererse kablel inkari hiç kimse daha karşı çıkmadan bir asır sona erdi. E demek ki kardeşim bunda herkes icma etmiş. Fehuve icmaun diyenler de olmuş. لِأَنَّ istimrara sukutihim ilel inkiradi Zira onların o asır sona erinceye kadar sukut etmelerinin devam edişi ma kudretihim güçleri yettiği halde böyle yapmaları alel inkari inkara güçleri yettiği halde o zaman diyor ki bu delilun ala muvafakatihim demek ki bunlar da o müştehitlere muvaffakat etmiş yoksa niye sussunlar ki diye bir çıkarımda bulunmuşlar. Ve hâzâ akrabul akvali bu da konu hakkında ileri sürülen görüşlerin sanırım en doğru, hakka en yakın olanı da bu demişler. Yani sukuti icmanın hüccet olup olmaması hakkında farklı görüşler var. Bazı müçtehitler bir takım görüşler, şer'i hükümler ortaya atmışlar. Yani bir mesele hakkında bir içtihat ortaya koymuşlar.
üç beş tane müçtehit diyelim. Diğer tarafta başka müçtehit ne buna katılabiliyor ne de bunu inkar ediyor. Ancak durumdan da haberdarlar falan mesele hakkında falanca alimler böyle demiş. Bunlara ne denir diye alimler farklı görüşü ortaya atmışlar. En raci olanı demişler ki o asır sona erinceye kadar bu alimlerin bir ihtilafı bilinmiyorsa onların sukutları ikrar anlamı taşır demişler. Böylece burada başlık verilmese de daha geniş kitaplarda bu icma türünden biraz daha böyle sık bir şekilde bahseder. Hatta onu ayrı bir nevi başlık haline getirirler. E, muhtasar bir eser olduğu için bu kadarla yetindi ama güzel bilgiler verdi. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.